Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. P U B G oyun yapma serisine devam ediyoruz. Arkadaşlar bu dersimizde kamera açısını ayarlayacağız. Şuradan e, hatırlarsanız ilk bölümde buraya bir görünmez panel eklemiştik. Şöyle mouse kontrolü diye. Şuradan görünmez bir panel eklemiştik. Şöyle göstereyim. Ee, biz bu derste arkadaşlar buraya tıklarsak veya mobilde buraya bastığımız zaman şuradan karakterimizi yönlendirebileceğiz veya hedef falan kilitleyebileceğiz. Ee, bu derste bunu ayarlayacağız. Ee, tabii ki de arkadaşlar biz buraya Fixed Touch Field koduyla yapacağız arkadaşlar. Ee, bu kod buranın içerisinde bulunması gerekiyor. Daha sonra karakterimize gelerek yeni bir kod oluşturacağız. Şuradan ben yeni bir kod oluşturuyorum. Mouse kontrolü diye. Evet arkadaşlar, kodumuzu açtık. Şunları siliyoruz. Buraya arkadaşlar startla işimiz yok. Geliyoruz arkadaşlar. Public float değerinde kamera açısı diyorum. Açısı virgül koyarak kamera açı hızı diyorum. Alta gelerek public float kamera postası diyerek ve virgül koyarak kamera posta hızı diyorum. Ee, bize lazım olan public rigid body karakterin ağırlığını tanıtıyorum. Ağırlık diyorum buraya. Ee, ve arkadaşlar bizim fixed touch field kodunu buraya tanıtıyorum. Buraya touch diyorum. Touch diyerek virgülümü koyuyorum. Ee, şimdi arkadaşlar ilk biz şuradaki kameranın açısını ayarlayacağız. Yani ilk olarak bu karakterin kendi etrafında dönmesi için e, buradaki açıları kullanacağız. Şuradan white up'ta geliyorum. Şöyle göstereyim. Bizim karakter transform rotation rotation diyorum, e, eşittir. E, buraya quaternion diyorum e, ve angle edge axis diyorum. Yani bir açı belirliyorum arkadaşlar. E, şimdi bu açıyı arkadaşlar bizim kameranın kendi etrafında dönecek arkadaşlar. Biz bunu mesela arkama dönmek istediğimde şuradan basılı tutarak bu tarafa veya şu tarafa çevirdiğim zaman istediğim yöne gitmemiz için bunu döndüreceğiz. Ee, o yüzden buraya geliyorum. Buraya gelerek arkadaşlar kameranın açısını tanıtıyorum. Artı yüz yetmiş virgül koyarak vektör üç nokta up diyorum.
Yani arkadaşlar burada kameranın açısı en başta yüz yetmiş derecede, şu tarafa bakması için yüz yetmiş derece ayarladık. Daha sonra vektör üç şuradaki şöyle göstereyim. Buraya geliyorum. Karakterimizi açalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, burada vektör üç up dedim. Yani buradakini döndüreceğiz. Şuradaki Y olan kısmına şöyle kendi etrafımızda dönebileceğiz. E, şunu şöyle test edeyim. Oyunu başlatıyorum. Evet, karakterimiz en başta gördüğünüz gibi şöyle buraya geliyorum. Kamera açısı doksan diyorum. doksan. Gördüğünüz gibi kamera açısı, yani bu karakter doksan eksenine doğru döndü. yüz yetmiş desem veya yüz seksen tam tersini döndü arkadaşlar. Ee, buraya geliyorum. Şimdi bunu ağırlık ekleyerek yapacağız. Ağırlık eklemeden önce şuraya biz var diyoruz. Bir kod belirleyeceğiz. Buraya açı diyorum. Buraya arkadaşlar quaternion angle axis diyorum. Şuraya gelerek kamera açısı çarpı bu sefer iki yüz virgül vektör üç nokta up diyorum. Ee, bu kod arkadaşlar e, şu an çalışmıyor. Biz bunu karakterin ağırlığı ekleyerek çalıştıracağız. Buraya gelerek e, karakterin ağırlığını buraya tanıtacağım. Ağırlık diyorum. Ağırlık diyorum arkadaşlar. Ağırlık velocity eşittir new vector üç. Buraya buradaki kodu çağırıyoruz arkadaşlar açı diye. Buradaki açı açı nokta z diyorum arkadaşlar. Daha sonra bizim karakterin ağırlığını kullanarak ağırlık velocity nokta y kısmından daha sonra tekrar açı kısmından x diyorum arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, tam tersi olacak. Buradaki z en baştaki x olacak. Şuradaki kod da gördüğünüz gibi oradan bize zaten gösteriyor. Yanlış yapmayalım. Ee, şimdi biz bunu arkadaşlar şöyle oyunu başlatarak tekrar göstereyim. Buradan kamera açısı sıfır gördüğünüz gibi. Bunu doksan diyorum. doksan derece açısında kendi etrafında dönüyor arkadaşlar. Şuradan yüz seksen desem yüz seksen, gördüğünüz gibi yüz seksen derecede dönüyor. Şimdi biz bunu arkadaşlar buradaki eklediğimiz touch wheel kontrolü yapacağız. Şuraya gelerek e, touch wheel kontrolünü buraya tanıtıp buraya dokunduğumuz zaman bu kodlar çalıştırılacak arkadaşlar. Buraya gelerek Kamera açısı artı eşittir touch dist touch touch dist diyorum arkadaşlar. X yönünden touch dist nokta x yazdık arkadaşlar. Buraya çarpı koyarak kameranın açısının hızına göre bu sistemi çalıştıracağız arkadaşlar. Şöyle kod buraya geliyorum arkadaşlar. Kamera açısının hızını sıfır nokta bir yapıyorum, en düşüğü yani. Şuradan ağırlık bizim karakteri atıyorum. Ee, sonra touch dist istiyor. Şuradan bizim mouse kontrol panelini seçiyorum. Buradan oyunu başlatarak test edelim arkadaşlar. Evet, şuraya basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle dönebiliyorum. Şöyle istediğim tarafa dönebiliyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bunu yukarı ve aşağı kısmını yapacağız. Yani şuradaki karakter postasını ayarlayacağız. Yani kamera postası daha doğrusu. Buradan alta gelerek arkadaşlar bunu biraz devam ettireceğiz buradan. Ee, ilk arkadaşlar şu kameranın açısını belirleyeceğiz. Yani biz bunu yukarı doğru çektiğimizde şöyle sonsuza doğru ters dönmesin. Ee, biz buraya bir açı vereceğiz. Burada e, istediğimiz yere kadar gidebilecek veya aşağı doğru. Şuradan açıyı kendimiz belirleyeceğiz. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Kamera postası eşittir Math clamp. Yani arkadaşlar burada açımızı belirleyeceğiz. Şuraya tekrar kamera postası kamera postası artı touch touch dist nokta y çarpı çarpı diyoruz arkadaşlar, artı değil, çarpı tekrar kamera postasının hızına göre e, şuraya arkadaşlar virgül koyarak e, en başa beş yazıyoruz. Tekrar virgül koyarak buraya sıfır yazıyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar burada e, en fazla beş sayı koyduk. Yani buradaki dereceye göre gidecek. Siz buraya bir yazarsanız bu, bunu aşağı doğru döndüğüm zaman fazla aşağı gelmiş olur. E, o yüzden beş en idealidir. E, şuraya değil arkadaşlar. Burada olacak en sonda. Yani Z kısmında. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan e, kamera nokta main nokta transform nokta pozisyon, e, buradaki kameramızı tanıtıyoruz arkadaşlar. Yani karakterimizin içerisine attığımız kamera. Şuradaki kamera neredeydi? Heh, burada. E, buranın tagı arkadaşlar main kamera olması gerekiyor. E, çünkü biz burada main kamera yazdığımız için orada tag ile bulacak. Buraya eşittir. Tekrar e, yine bir açı belirleyeceğiz arkadaşlar. Quaternion angle axis diyoruz arkadaşlar. E, bunu demeden arkadaşlar bizim karakterin pozisyonuna göre artı eşittir bir açı veriyoruz. Şuraya parantezimizi koyuyoruz. Buraya <clears throat> kamera açımız virgül e, vektör üç nokta up diyorum. Şuraya çarpı ekleyerek e, new vektör üç new vektör üç diyorum. New vektör üç. E, şuraya da bir tane daha parantez açıyorum arkadaşlar. Buraya sıfır virgül kamera e, postası tekrar virgül koyarak e, yine arkadaşlar buraya da bir açı seçiyorum. Buraya da beş diyorum arkadaşlar. Yani bu sefer kamera aşağı doğru geldiği zaman beş sayısına göre arkadaşlar biz bunu beş sayısına göre ayarladık. Daha sonra tekrar aşağı gelerek kamera nokta main nokta transform rotation kısmına geliyorum. <clears throat> Transform nokta rotation, buraya gelerek quaternion <clears throat> nokta loc rotation, buraya parantezimi açıyoruz. Transform nokta position artı vektör üç up diyorum. Çarpı ekliyoruz. Bunu üç nokta beş F diyorum ve eksi kamera nokta main nokta transform diyorum. Daha sonra virgül koyarak vektör üç up diyorum arkadaşlar. Şuraya pozisyon demeyi unuttum. Ve şuraya noktamızı koyuyoruz. Ee, arkadaşlar burası çok karışık. Ee, burayı anlatamıyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Şimdi gelip oyunumuzu test edelim. Ee, şöyle kamera aşağıda kaldı. Ee, çünkü biz buraya kameranın hızını belirlemedik. Şuraya karaktere geliyorum. Şuradan e, karakterin posta hızı sıfır nokta bir diyorum. Şöyle oyunu başlatıp test edelim. Evet, şöyle aşağı yukarı gelebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle sağa sola. Şöyle şu tarafa gideyim. Şuradan bu tarafa gitmek için istediğim tarafa yönlendirebiliyorum arkadaşlar bunu. Şöyle hedef seçebiliyorum aşağı yukarı. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste ateş etme sistemi gelecektir. Şuradan bir önceki derste biz zıplama tuşu eklemiştik. Buradan buraya gelirken arkadaşlar şunları yapmayı unutmayın. Buradan has exit time'ı kapatıyorduk ve buradaki e, Tiki kapatıp burayı sıfırlıyorduk. Ee, şurayı hiç karışmayın. Burası olduğu gibi kalacak arkadaşlar.